Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Arkadaşlar bu yaptığımız karışım arkadaşlar paf ciğer. Bunu robota verdim arkadaşlar. Sonra kaynar suyla arkadaşlar çiğliğini götürdüm. Çiğ olmasını. Çünkü parazit olarak tavuklarımızda olmasın diye. Sadece tek horozumuzu beslemek için arkadaşlar biraz zayıf. Onun için biraz tek başına özen göstermeye çalışıyoruz. Yani biraz bakmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar başka yem tarzı bilen arkadaşlarımız tavsiye edebilir. Ona göre biraz horozumuzu kilo aldırmamız lazım. Arkadaşlar bunu şöyle önüne dökelim. Birazını da diğer yavrularımıza verelim. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar nasıl yuttuğunu, nasıl yediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu horoz benim kendi horozumun soylarından değil. Bunu bir başka yerden almıştım. Ama güzel bir horoza benziyor. Onu zaten ileriki zamanda daha iyi nasıl olur göreceğiz. Arkadaşlar diğer yavrularımıza bakalım. Evet arkadaşlar. Diğer yavrularımız da arkadaşlar nasıl yuttuklarına bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar gerçekten yavru kartal arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar diğer ufak yavrularımız. Şekerli suyumuzu şöyle koyalım. Şöyle yavrularımızın yanına. Arkadaşlar bunların üçü Hint horoz yavrusu. Bir tanesi köy tavuk yavrusu arkadaşlar. Ama karıştırıyorum arkadaşlar hangisi köy tavuğu hangisi horoz. Gerçekten karışmışlar. Ama şu tek duran büyük ihtimal köy tavuk yumurtasıdır. Çünkü bunlar iç içe bakın arkadaşlar. O biraz arkadaşlar pek görüntüsü benim hoşuma gitmedi. Hani niye böyle? Biraz durgun yani. Bir de en son çıkan yavru. Ama inşallah sıkıntı olmaz. Çünkü biraz bu hayatta biraz şanssızlıkların ilkleri bende yaşanıyor arkadaşlar. Şöyle bir suyun önüne götürelim arkadaşlar. Evet, suyun içine resmen kendini attı. Gerçekten aslında susamış arkadaşlar. Çünkü anneleri bazen sularını döküyor arkadaşlar. Çok döküyor. Bu yüzden çok sık sık kontrol etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Arkadaşlar bir diğer sabah üzüntüm, diğer ziraat getirdiğim tavuklardan bir tanesi maalesef kümeste ölmüş. Ayağı sakattı arkadaşlar. Hani yürüyemiyordu biraz.
Takımdan atlayınca biraz ayağını incitmişti. Üstüne basmış arkadaşlar. Ama nasıl yapmışlar bilmiyorum. Maalesef diğer genç yavrumuzu kaybetmiştim. Onu da size gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> bence bu susuzluktan dolayı böyle bir halsizleşmiş bence. Suyu içince resmen suyun içine girdi. Bunda çok güzel bir renk var arkadaşlar, bakar mısınız? Biraz gözlerini açtı gibi. Ama çok tuhaf yürüyüşü de var arkadaşlar. Yani bu biraz yani görüntü olarak, şekil olarak pek hoşuma gitmedi. Ne yapabilirim şu an düşünüyorum. Nasıl bir tedavi etsem. Bir arkadaşlarım arkadaşlar yoruma yazabilir. Yani sanki bir rahatsızlığı var gibi. Biraz da yürüyüş şekli olarak da farklı. Arkadaşlar diğer kaybettiğim yavruyu da size göstereyim. Bir boş kovaya koydum. Onu da mecbur atacağım. İşte şurada kaybettik. Bu üçü kaldı arkadaşlar. Evet, bunlar zaten arkadaşlar gelen arabalar var arkadaşlar. Tavuk satıyorlar. Oradan almıştım arkadaşlar. Ama şunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bence almayın, daha iyi olur. Çünkü genelde arkadaşlar bu tür genç tavukları genelde horoz çıkıyor arkadaşlar. Yani resmen dolandırıcılık yani arkadaşlar.
Yani 50 tane alsanız 45'i, 40 tanesi %100 horoz. Diğer küçük yavrum da burada arkadaşlar, tek başına takılıyor. Arkadaşlar yani köy yerinde en büyük sıkıntımız kedi. Arkadaşlar bugün de videomuz buraya kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.